Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle tavada tavuk yapacağız ızgara tadında. Bunun için neyimiz var? 1 kilo baget tavuğum var. Biber salçam var 1 tatlı kaşığı, 1 yemek kaşığı tepeleme yoğurdum var. 1 yemek kaşığı salçam var, domates salçam var. Bir küçük soğanım var. Pul biberim var. Yarım çay kaşığı kadar acı pul biberim. Tuzum var ve körim var. Çok fazla kullanmıyorum çünkü kızarma aşamasında baharatlar yanabilir. Dilerseniz piştikten sonra veya pişmesine yakın tekrar biraz daha ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi öncelikle soslayacağız. Bunun için bütün malzemelerimizi koyacağız içine. Şöyle kenara alalım. Daha sonra elimizle güzelce karıştıracağız. Biber salçamız var. Soğanlarımızı da böyle iri iri doğradık. Rendelemiyorum ben soslama aşamasında. Çünkü o zaman acı suyu akıyor ve beraberinde kızarırken yanıyor. Siz bunu dilerseniz pişirmeden önce şimdi bir lezzetini alın ve pişirmeden önce çıkarabilirsiniz. Veya beraber pişerler, yanmadan alırsınız soğanları ve onları da afiyetle yersiniz. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbirine emecek şekilde. Hatta birer çizik de atabilirsiniz iyice içine işlemesini isterseniz. Güzelce böyle bir ne kadar bekletirseniz o kadar güzel. Ben bir saat kadar anca bekletebileceğim. Tabii bu da yeterlidir. Ne kadar isterseniz o kadar bekletebilirsiniz. O kadar lezzetli olacaktır. Evet. Şimdi soğanımızın lezzetleri de geçecek içine. Evet, şimdi tavuğumuzu marine ettik. Bir saat kadar dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı bir saat kadar dinlendirdik. Ve güzelce sosumuzu içine aldı gördüğünüz gibi. Buraya ayçiçek yağı koydum. Yarım çay bardağı kadar, çok da fazla değil. Şimdi öncelikle yüksek ateşi verdik. Önce bir kızartacağız, mühürleyeceğiz iki taraflı da. Daha sonra altını biraz kısıp yavaş yavaş içinde pişmesini sağlayacağız. Soğanlar da hala içinde gördüğünüz gibi. Pişirme aşaması sırasında piştikten sonra onları alacağım. Yakmayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bu soğanları da koyuyoruz. Pişme aşamasında da çok güzel bir lezzet verecektir soğanlar. Öncelikle yüksek ateşte iki tarafını da mühürleyeceğiz. Daha sonra ağzını kapatıp yavaş yavaş pişmesini sağlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi 2 dakika bir tarafını pişirdik. Kızardı. Biraz hemen diğer tarafını çeviriyoruz. Ve 1-2 dakikada burayı pişireceğiz. Daha sonra altını kısacağız. Yavaş yavaş pişireceğiz tavuklarımızı. Evet, 1-2 dakikada böyle pişireceğiz. Evet, altını kısıyoruz şimdi. Çok da fazla kısmıyoruz. Gene de sulanmasını istemiyoruz. Orta hararette ve ağzını kapatıyoruz. Yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız oldu. Yarım saatte iki tarafını da güzelce pişirdik. Nar gibi de kızardı. Afiyet olsun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.